Aziz Müslümanlar, öncelikle şunu söyleyeyim. Bir insanı günahından dolayı sakın kınamayın. Sakın. Mesela insanlarda böyle bir durum var. Adam mesela bir günah işliyor. Ya bu adam beş para etmez adam diyor. Adamın günahına bakarak adamın kendisine hakaret ediyor. Yani kınamayı insana yapıyor. Allah buna karşı çıkıyor kardeşler. Yani kişiyi ne yapmayın diyor? Kınamayın diyor. O kişinin günahını bilirsin, o kişinin tövbesini bilemeyebilirsin. Hatırlayın, Hazreti Musa Aleyhisselam zamanında Allah Azze ve Celle Hazreti Musa Aleyhisselam'a ne dedi aziz Müslümanlar? Dedi ki ey Musa, benim şurada bir tane veli kulum vefat etti. Git dedi onu ne yap? Defnet. Musa Aleyhisselam o beldeye gittiğinde aziz Müslümanlar belde halkına diyor ki burada veli bir kul vefat etmiş. Nerede diyor? Diyor ki burada veli bir kul vefat etmedi. Tam tersi beldenin en şerli insanı vefat etti. Yani herkese zararı dokunan, herkese ziyanı olan bir insan vefat etti. Biz de onu ne yaptık? Yani defin işlemini dahi yapmadık. Beldenin sonu dışında bir çöplüğe attık diyor. Tamam diyor, benim aradığım o diyor Musa Aleyhisselam. Gidiyor Musa Aleyhisselam o çöplükten o şahsı alıyor, kurt şey yapıyor, defin işte yıkama şu bir işini yapıyor, defin işlemini yapıyor. Ama merak ediyor. Diyor ki ya Rabbi, senin hikmetinden sual olunmaz. Lakin buradaki hikmet nedir diyor. Yani bu kul beldenin en şerli insanı. Lakin sen dedin ki benim bir veli kulum vefat etti. Git dedin orayı onu defin işlemini yap dedin. Bu şerli insan nasıl oldu da senin veli bir kulun oldu? Dedi ki ey Musa, Allah Azze ve Celle. Evet, o kişi çok şerliydi, çok günahkardı, çok hataları vardı. Yani insanlara karşı çok hatalar yapıyordu, zina yapıyordu, insanların malını gasp ediyordu. Böyle hataları vardı. Lakin o gece olduğu zaman o yaptıklarına çok pişman oluyordu. En son şunu dedi, Ya Rab, ben artık nefsimin önüne geçemiyorum. Hata, günah adına ben nefsimin önüne geçemiyorum. Ya benim nefsimi sen terbiye et ya da canımı al diye dua etti diyor. Biz de onun canını aldık. Tövbe üzere onun canını aldık. Ama insanlar onu nasıl biliyordu? Şerli bir insan. Onun tövbesine şahit olmadılar. Ama günahına şahit oldular mı aziz Müslümanlar? Günahına şahit oldular, tövbesine şahit olmadılar. Allah onu son dakika kendisine veli bir kul olarak canını aldı. Bilemeyiz.